Merhabalar Aksaray'ım. Hepinize günaydın. Ben Ramazan Kargın. 1961'de Elmacık köyünde doğdum, Aksaray merkez. 1976'da İstanbul'a gittim. Çıraklığım orada geçti. 7 sene İstanbul'da çırakçılık yaptım. Askere gittim 81'de. Askerden sonra Ankara'ya geldim sitelere. 6 yılda orada çalıştım. Mobilyada çalıştım. 86'da Aksaray'a geldim. Tekrar burada dükkan açtık. Eski sanayide. Oradan çıktıktan sonra tekrar burada dükkanlar yeni yapıldı. Buraya geldik. Yeni sanayiye geldik. Şu anda burada çalışıyoruz. Oğullarımla, kalfalarla çalışıyoruz şu anda. Mobilyacılık yaptıkça insana zevk geliyor. Ne yapıyor? Yapıp takıyorsun, zevk alıyorsun en azından. Ham maddeyi canlandırıyorsun, bir eser yaratıyorsun. Kapı olsun, dolap olsun.
Adım Gökhan Kargın. 1988 Aksaray doğumluyum. Baba mesleği olduğu için ilkokul yıllarından tatillerinde başladık bu işe. Bütün tatillerde buradaydık. Talaşın kokusunu bir kere aldık, bırakamadık. Ustalarımız, alfalarımız var. 90'lı yıllarda daha bir farklıydı. Küçücük bir dükkandı eski sanayide ama 50 metre, 70 metre bir dükkanda çalışıyorduk. İçinde 12 kişi çalışırdı. Onlardan çok şey aldık. Nasıl süpüreceğimizi, nasıl keseceğimizi, nasıl yapıştıracağımızı, matkabı nasıl tutacağımızı hepsini tek tek anladık. İlkokulu bitirdikten sonra ortaokula gittim. Ortaokuldan mezun oldum. Liseye gideyim mi gitmeyeyim mi diye bir arada kaldık. Mesleğimi geliştirmek için liseye gitmedim. Kendimizi geliştirdik. Bu mesleğe ilk başladığım günden beri hala aynı heyecanla devam ediyorum. Ahşap bizim yaşam stilimiz oldu artık. Bizde kolay kolay emeklilik yok. Yani 80 yaşına da gelsen matkabı, tornavidayı illa kullanırsın. Bunu unutamazsın.
Mobilyacılık bana göre büyük bir sanat. Götürüyorsun insanlara işte dolap yapıyorsun, yatak odası yapıyorsun, bir şey yapıyorsun. Yani onlar aldığında biz zevk alıyoruz en azından. Onlar da orada diyor ki ya eline sağlık. Bundan insan zevk alıyor böyle. Güzel olmuş diyor.
İşte talaşın kokusu artık bize ekmek kokusu gibi geliyor. Yani biz mesela suntanın kokusuyla, kesimiyle görmesem de herhangi bir dükkana gireyim suntanın kesildiğini, çamın kesildiğini, köknarın kesildiğini, medefenin kesildiğini hemen anlarım. Kokusundan artık çözüyoruz bu işi.